Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size Çin damasının nasıl oynandığını öğreteceğiz. Bu Çin Çin bu Çin daması aslında Almanya oyunuydu. Çin satın aldı bu oyunu. Uzatmadan başlayacağım. Videoma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar e, ilk olarak e, bir kutumuzu açalım. Kutumuzdaki zaten taşları buraya koyduğum için yani kutumuzda bir şey yok. Arkadaşlar her taştan bir tane yedeği olması gerekiyor. Bu, bu, bu oyunu da diğer videomda tanıyacağım. Bu oyunun arkasındaki tahtayı da şöyle göstereyim size hemen. Arkadaşlar şimdi e, bu şekli ilk dizelim taşlarımızı. Dizim, dizerken şu şekilde dizeceğiz. Arkadaşlar dizelim mi? Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere devam ediyoruz. Ve dizmeyi bitirdik arkadaşlar. Şimdi uzatmadan oyuna başlayacağız. Ahşap taşlarımız bir ileri gidebilir ve ili, ileri gidebilir. Rakip rakiple oynanan bir oyundur bu. Bir ileri gide, gidebilir. Yani şöyle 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 gidemez. Bir ileri gidebilir ya da sağ sol ön arkaya gidebilir. Oyunun amacı, oyun iki dört altı kişiyle oynanabilir. Oyunun amacı senin bütün taşlarını rakibin bütün taşlarına koymaktır. Eğer ama ama rakip senden daha önce rakip senden daha önce senin senin kulene taşlarını koyarsa o kazanır. Eğer sen koyarsan sen kazanırsın. Ee, şöyle bir durum olsa şöyle bir durum olsa arkadaşlar iki atlayabilirsiniz. Oyun, oyun böyle böyle gider. Ee, arkadaşlar bu oyun böyle, yani uzatılacak bir, bir, bir yanı yok. Yani çok uzatmadan işte böyle bir oyun arkadaşlar. Görüşürüz.